Evet, line'dakilerin gönlü olmuştur. Busem orada mısın hala?
Buradayım Beyaz.
Vay arkadaşım, vallahi helal olsun ya. Son bir şey söyleyeceksen hemen alayım Busem çünkü programı yavaş yavaş kapatıyorum.
Ee, ben selam göndereceğim buradan.
Evet.
Kardeşim kadar sevdiğim Refiyem'e, ondan sonra İstanbul'a, sonra Almanya, Münih'e buradan kucak dolusu sevgi ve selamlar.
Hiç istemedi. Küsler galiba.
Evet. Selamlarınızı aldık. Sıradaki parçaya geçiyoruz.
Bir de Beyaz'cığım beni programa davet edecek misin?
Ee, seni programa davet edecek miyim?
Evet.
Hangi şarkı olduğunu bile söylemedin ki.
Belki de dilimden bu şarkı düşmez. Dilim söylese de gönül hissetmez. Bilsen bile benim için fark etmez. Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
Evet. Evet. Davet etmeyeceğim. Evet.
Ne- Neden?
<laughs> Edeceğim, edeceğim. Edeceğim. Tabii ki davet ediyorum. Ne zaman istersen gel. Rejiyle konuşun kendi aranızda. İstediğin zaman beklerim. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Busem teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Eskişehir'e de selamlar, hürmetler. Efendim, Bilgeciğim, sana ve ekibe bol şans diliyorum, başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Yani zaten mükemmel gidiyor. Ee, kanal sağ olsunlar.
Bütün ekibinde selam var ayrıca.
Kanalımızda olmanızdan dolayı da üç abimizden ve sizden de e, size de çok teşekkür ediyoruz ayrıca.
Biz teşekkür ederiz.
Babacığım sana da bol şanslar diliyorum.
Eyvallah abi.
Ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Teşekkür ediyorum. Hocam ee, filmi inşallah çıktıktan sonra bir kere daha otururuz, değerlendiririz. Üzerine daha net konuşma fırsatımız olur. Ama e, yüreğine sağlık. Üstadım çok teşekkür ediyoruz. Ben hepsine bir alkış alacağım ama üstada bir büyük alkış alacağım yani gerçekten. Çok teşekkür ederiz. Buyurun.
Ben ben sizin genel kültürünüzün çok kuvvetli olduğunu biliyorum. Sizi ilk fırsatta bizim yarışmaya yarışmacı olarak bekliyorum.
Abi ben çok gelmek istiyorum da bir mesleğim var, bir işim var. Oradan olma şimdi yani hani sunucu olarak beni alırlar.
<laughs> Evet. Evet.
Estağfurullah.
Yok, ben seve seve veririm size yerimi canım.
Estağfurullah.
Ama yani sizinle yarışırız. Çok keyifli olur.
Size şöyle yani şöyle söyleyeyim. Ee, küçüklüğümde bize de televizyon olmadığı için yani siz yirmi yaşa tanıştınız. Ben de kaç yaşında? yedi yaşına, sekiz yaşında falan tanıştım. Küçüktüm. Annem babam böyle evde otururlarken sohbet, muhabbet. Bizde o zaman işte hayat ansiklopedileri vardı.
Tabii.
Ve babamın eski gazetelerin kuponlarıyla biriktirip eve aldığı çok büyük böyle ansiklopediler vardı. Böyle tarih ansiklopedileri, resimli.
Evet, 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 evet. Evet, muhteşemdir.
O resimler benim hep aklımda kalmıştır. Tarihi halının üzerine yatardım böyle. Açar, bütün gün ansiklopedi okurdum. Uruguay nerede? Uruguay'ın başkenti, hayvancılıkla mı geçiniyor? Montevideo başkenti. Öteki taraftan Osmanlı
Ama bizim için de öyleydi.
Bayrakları.
İmparatorluğu tarih.
Deli gibi o çocukluğumda ansiklopedilerden kalma bilgilerden dolayı bir genel kültürle ilgili keyifli bir bilgim oldu, evet.
Ama sevgili Beyaz, yani o altyapı olmasa beyaz olunmaz ki.
Estağfurullah.
Yani o birikim, o altyapı olmasa, yani düşünebiliyor musunuz? Müthiş bir doğaçlama yeteneği, her şeye bir cevap verebilme, her konuda konuşabilme. Bunun mutlaka alttan bir birikim var işte. O halının üzerine yatışlarınızdan kaynaklanan şeyler bunlar işte.
Evet, doğru. Evet, o halı halı.
Evet, evet,
Gerçekten de iyi ki o halının üzerindeymişim. Cidden yani ansiklopedi okuyarak büyüdük dedi.
evet, evet.
Ee, Üstad, ben de hani o civardan geçtiğim için.
Harika.
Peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.